Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, artık Sen Çal Kapımı dizisinin 11. bölüm 2. fragmanı gelmiş oldu ve fragmandan gelen kareleri sizler için paylaşmaktayız. Evet arkadaşlar, müthiş görüntüler sizler için topladık ve video şeklinde sunmaktayız. Oldukça romantik bir bölüm olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Sen Çal Kapımı dizisinin 11. bölüm kareleri oldukça muhteşem ve çekimlerden de oldukça güzel görüntülerimiz var. Kerem Bürsin ve Hande Erçel'in sette ekiple beraber oldukça eğlenceli görüntüleri yakalanmış ve sizler için paylaşmaktayız. Hande Erçel ve Kerem Bürsin sette fanlarıyla beraber oldukça güzel karelerini paylaşmış. Ve sizler için 11. bölüm 2. fragmandan gelen kareleri paylaşmış olduk. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Hoşça kalın. Sizlere iyi seyirler.